Arkadaşlar bu arada birincide hata yapmışım, özür dilerim. Birincide ses yok. Orada işte birazcık büyütmemden falan bahsediyorum. Savaşa falan giriyorum. Zaten çok bir şey demedim. Şimdi ben siz gelmeden önce birazcık kasıldım. Nasıl kasıldım? Fransa'yı kendime kukla yaptım daha yeni. Onun dışında korsanlar geldi. on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda korsan olduğunu iddia eden bir kitle olduğu için şey oyunda korsan diye bir ülke ekledi. Bu on dokuzuncu şeyde geliyor. Ve şu anda bizden uzakta, ta diğer dünyanın diğer tarafında Meksika. Kö- Galiba Meksika Körfezi'nin yanlarında bir yerde. Şu anlık yine önceki şey gibi on beş dakikalık yapmayı planlıyorum. Burada abone abone olmayı ve like atmayı abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen unutmayın. En çok ben Frans Fransa kukla olduğu için tüfekler ve kolonilerde yeni bir şey daha var. Böl bölge verebiliyorduk ya. Birim üstü falan var sadece. Bir şey de birim toprak da alabiliyorduk da benim en son oynadığımda. O yok herhalde bunda. Para alalım ondan. Para göndermeyeceğim zaten onu. Birim gönderemiyorum. Birim veremiyorum. Birim isteyemiyorum da. Japonya şu anda Avrupa'ya girmesi benim için büyük bir sorun. Ama merak etmeyin, zaten bunu yakında şey yapacağım. Veya şey yapmayalım ya, az toprak aldığında veriyorum bağımsızlığını. Yeniden savaş ilan edeceğim yani. O kadar toprak almak için o kadar şey bir insanım. Zaten bir askeri var. Bu arada Ataberk'te şu an popülerden biri yükledi.
Ve oynuyorum.
Evet. Bu videonun şeylerinin belirli şeyler çıkmasının sebebi sıkılmam ve ilk günlerden beri iki tane videomun olmasını istemem. Ve söyleyeyim, daha sonra bunu canlı yayını yapacak mısın sence? Veya normal videosunu yapacak mısın?
Tabii ki yapacağım ama niye yapacağım ama?
<laughs>
İçerik.
Ve bana da yükleyecek. Belki ben de bunun şeyini yapabilirim.
Ufuk yalnız bak orada şey yapıyorlar ya.
Ne?
on sekiz yaş üzeri şey yapacağım.
Tam derim zaten.
Çocuklara özel yaparsan telif yersin çok fazla.
Ha, anladım. Bu arada dünyada olan şeyleri söyleyeyim.
Yunanistan'ı ele geçirdim. Siz yokken yanlışlıkla ben kayıtlı olduğumu sanıyordum. Yunanistan'ı yok, kayıtlı olmadan yanlışlıkla Yunanistan'ı ele geçirdim.
Kayıttaydın zaten.
Kayıtta değilmişim. Bir de Fransa'dan da az bir toprak aşırmış, almıştım. Onun dışında işte unuttum ben canlı yayını açmayı. Direkt oynamaya başladım.
Canlı yayın değil oğlum.
Canlı yayın diyorum ya, videoyu açmayı. O yüzden Yunanistan'ı fark etmişsinizdir her neyse. En son ki şu bölge benim çok sinirimi bozdu. Şurada erişemediğim küçük bir bölge var. Yani yakında merak etmeyin, Rusya'ya da saldıracağız yani, bir intikam yaparız. Zaten benim liğim Avrupa'nın batılarına doğru gidecek.
Şuraya aşağı. Oğlum çok zor.
Benim şu anda istediğim Osmanlı'yı şu anlık müttefik olmayacağım. Balkan topraklarını, İstanbul dışındaki Balkan topraklarını almak hedefim. Bir de Anadolu'nun içine girebilirim. <laughs> Fransa Fransa saldırılarıma hiç karşılık bile vermiyor. Sıfır askeri var ve şu anda ekono ekonomisi bayağı iyi. Askeri olmayan bir ülkenin ekonomisi niye bu kadar iyi lan? Acaba sana soru, elli mutluluk mu yoksa seksen altın mı?
Mutluluk ver.
Ama param az birazcık. Zaten param iki yüz.
Paran azsa para.
Zaten mutluluğum iki yüz sınırda. Bitti yani, mutluluğum daha çok arttıramam.
Ha.
O zaman para mı diyeyim?
Oğlum ben burayı izleyeceğim, yapamam yoksa ben nasıl yapayım? Quit game, load game.
Kanka bence kaydetti.
Bu auto save, yes yes.
Ve şu anda Paris'te sınırım var, görüyorsunuz. Reddet lan. Allah'ım ya, anlamıyorum. Etiyopya benimle müttefik olmak istiyor. Her neyse biz yer değiştirdik de o yüzden şey oldu. Birazcık sessiz kaldık. Onun dışında düşün ya. yedi, yedi şeylik bir ülke, yedi toprağı olan bir ülke, kırk bir toprağı olan bir ülkeden şey istiyor. Müttefiklik istiyor. Yani birazcık mantıksız. Aslında biz ilk başladığımızda on birdik ve seksen sekiz, seksen sekiz topraklı bir adamla müttefik olduk da her neyse. Net.
Birazcık topraklara hem asimilasyon istetiyorum. Hem de demir yapıyorum buralara. Bu arada söyleyeyim, Afrika'dan da ilerleyeceğiz ama önce Avrupa'yı bitirelim. Fransa'yı Avrupa'dan da mağlup etmem lazım. Onu unuttum ben. Ve bu savaş. Oo, Fransa karşılık vermeye başladı. Severim böyle karşılık vermeleri ama bende müttefik var. Benim müttefik var, senin yok, ağla.
Kanka ben buraya adamlar izliyorum. Çok çok değil mi? Peki.
Kanki inşallah oyunu silmemişsindir.
Oğlum Quit Game deyince oyun mu siliniyor? Cahil mi? İnşallah kay kaydettim çünkü kaydettim diye diyor. Bak. Ne be lan?
sekiz. Eksi ve ilhak ettim. Şu anda Fransa toprakları tamamen benim hakimiyetimde. Asimilasyon as, konuşamadım ya. Yani İtalyanlaştırmayı da başlatayım en iyisi. Artık buradaki toprakların hepsi hem şey, hem sadece demir üretilecek, petrol üretilecek, hem de hem de şey olacak yani. Adı neydi onu ya? Hem de bütün topraklarda demir işletince ne paralar ne paralar.
Ne diyor?
Kanka diyorum ki bak tüm topraklarım demir yani ba bayağı bir şey yapabilirim.
Ufuk. Oyun kaydediliyor bu arada. Poppy Playtime.
Kaydedilebiliyor mu?
Hı.
Tamam.
Chapter ikiyi yüklemeyi düşünüyorum bu arada. Poppy Mobile bak gerçekten çok iyi.
Türkiye'ye saldırmış lan Japonya.
Kanka ben burayı Adal'dan falan izlemem lazım ya.
Zaten Japonya şu an Türkiye'yi mahvediyor.
Çok zor.
Yok, ben bunu izin vermem kardeşim. Hep Türkiye benim şey olacağım bir ülke. Bana yardım edebilecek bir ülke. Hem de yani Anadolu'ya Japonların girmesine izin veremem. Ne kadar saçma bir cümle olsa da yani Japonlar Anadolu'ya girmemeli şu anda. O yüzden destek çıkacağım. Hala kaybediyoruz. O zaman dostlarımı getireceğim.
Evet. Zaten Osmanlı'da karşı ataklara falan da geçmiş. Güzel. Zaten Japonya'nın şeye girmesi benim çok kötü bir olaydı. Fransa topraklarına girmesi çok kötü bir olaydı. Ve şimdi adam ne yapıyor? Anadolu'ya girmeye çalışıyor. Giremez kardeşim. Anadolu Türklerindir. Her zaman da öyle olmuştur. Bu arada bir videoya bakalım. Daha dokuz dakika kalmış. Daha dokuz dakika var. Çok güzel. Burada seni desteklemem İngiltere. Asla bunu yapayım deme. Vallahi seni de arada parçalarım ha. Ya İngiltere İstanbul'u kuşatıyor, düşün ya. İngiltere sana yardım etmiyorum. Türkiye sen
Kanka adam çok iyi bir taktik bulmuş.
ne bulmuş lan?
Kanka direkt oraya çıkıyor. Oradan söylüyor.
Savaş ya savaş. Bittik zaten ya. Oğlum benim lan nasıl kaybettik o ya. Osmanlı şu anda üç toprağı, bakıyorum başka toprağı var mı diye. Adamın şu anda üç toprağı şey kardeş.
Mercimek.
Mercimek ne?
Ne oldu?
Mercimek ne ya? Mercimek diyor.
Mercimek mercimek.
He, ben mercimek anladım onu. Ne yapıyorsun?
Portekiz'in toprağı. Oha inanamıyorum. Nasıl oluyor? Şaka şaka biliyorum oğlum eski kalı. Ne yapıyorsun öyle? Şam.
Aa, Zulu Krallığı. Bak Zulu Krallığı'nı savaş ilan edip ekonomisi düşünce topraklarını alacağım. Ay müttefik oldum yanlışlıkla. Çık çık. Müttefiklikten çık. İspanyollarla müttefik olayım ne diyor? İtalya İspanyol Birliği.
Ne bence o?
Olur.
Bak. Salih böyle yaptı. Sonra bunu böyle yaptım. Beş tane korktum.
Evet. Türkiye Anadolu'ya giriyor.
Kanka Poppy Mobi'nin tek Poppy Playtime'ı telefondan oynamanın tek sorunu ne biliyor musun?
Ne?
Bazen hem çok kasıyor hem de çok şey oluyor bazen.
Aynen oradaki Huggy Wuggy'yi hatırlıyor musun? Huggy Wuggy böyle sansürlü bir garip.
Hayır oğlum chapter bir. Mobilden oynayınca şurada şey oluyor. Yazı yazıyor üç saate bir yerden bir yere geçebiliyor. Ama çok uzun sürmüyor en azından. Yani arada bir çıkan bir şey. Ha buradan bir şey yapacaktık. Onu buraya koyacaktık. Bu kapıyı açacaktık. Oradan oraya geçecektik. Ondan sonra buradan şey gelecekti. Ee,
Sen bunu nasıl aklında tutuyorsun lan?
tutayım tabii oğlum. Ufuk yeter sallama ya.
Tamam. Tamam.
Bismillah. Ben bunu böyle çekeceğim ama.
Aa benim etim az. Bayağı az. Etim düşüşte benim. Afrika topraklarının bir, bir kısmını et yapacağım. Hatta tamamını şöyle et yapalım. Video iki, video bir dakika sonra bitiyor, onu da söyleyeyim. Yani birazcık konuşma yapmayacağım bu sefer. Ama güzel bir şey oldu bence. Güzel bir video oldu yine. altmış beş şeyimiz var. Yeni toprak yok.
Eee niye sıkmıyor?
Ve çok güzel bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Merak etmeyin. Üçüncü partta bugün gelecek. Yani inşallah üçüncü partta bugün gelecek. Ben askerlerimi arttıracağım ve video burada bitecek. Ben şuna şöyle yapayım. Aa benim şeyim düşüyor. Bir dakika. Aa şurada şey topraklar var. Sahipsiz.
Oğlum bu Poppy Playtime çok zor. Bak iyice.
İspanyollarda isyan çıkmış lan.
Şöyle geçersek.
İspanyollarda çok kötü isyan çıkmış. Her neyse bize toprak almak düşer kardeşim. Müttefiğim müttefiğim ama yani toprak almam gerektiğinde de alırım biliyorsunuz.
Türkiye. Yani gelmeyeceğim bu savaşa. Ben Türkiye'yi yalnız bırakmak istemiyorum ama
Hey. Hey.
Türkiye Allah aşkına askerlerimin olmasını bekle.
Emarcana.
Benim şeyim niye gözüküyor lan? Buralar. Vergiler çok fazla. Vergileri düşürdüm orta.
Bunu nasıl yaparsak? Gördün mü? Gördüm, gör, görmeyin tabii. Bak bunu böyle alacağız, tamam mı? Al, alamıyorum. Bak mesela. Bunu şuradan aldım, tamam mı? Bunu buradan geçirdim. Ya ben bunu da adamdan izleyeceğim. Çok zor.
Tamam anne.
Sen hala videoda mısın?
Videodayım, videodayım.
Ben bitir artık abi.
Evet arkadaşlar, video bitmiş. Askerleri ben daha sonra yapacağım. Görüşürüz. Bay bay.